Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda sizlere Instagram toplu mesaj silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya tam geçmeden önce videonun öne çıkması için beğeni atsanız çok sevinirim. Şu anda sizi bekliyorum. Evet attınız. Evet, şu anda videomuza geçelim arkadaşlar. Şu an Instagram hesabıma giriyorum arkadaşlar. Instagram hesabıma girdikten sonra buna gireceğim. Evet. Arkadaşlar şu an benim burada birikmiş mesajlarım var. Bunları nasıl toplu silebilirim? Şu anda toplu silmeme şeyi burada bak. Daha fazla sil yapıyoruz. Böyle siliyor. Gördüğünüz gibi. Ama şu anda biz ne yapacağız? Buradan yukarıda gördüğünüz gibi bakın. 3 tane sağda 3 tane işaret var. Görüyorsunuz değil mi? Sağda üstte. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ona tıkladıktan sonra böyle tutuyoruz. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Kaç tane mesajınız varsa böyle silebilirsiniz arkadaşlar. Buradan sil yapıyoruz. Siliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Çok basit bir şekilde anlattım. Videoyu beğenirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü emek vermiyoruz ama yani buna emek vermedim. Ama yine beğenirseniz öne çıkması için insanların faydasına dokunacak bir iş olduğunu düşünüyorum. İyi günler size. Allah'a emanet.